Çektiniz mi, tamam mı?
Tamam efendim.
Bir de şimdi yenge hanımla beraber.
Eşini alalım.
Koltuğu biraz daha çek. Yakışıklı.
Hazırız efendim. Çekiyoruz. Çekiyoruz efendim.
Efendim buraya da size zahmet.
Sağ olasın abi, sağ olasın.
Başkan, başkan, Özkan, başkan, Özkan, başkan, Özkan, başkan. Kıymetli hemşehrilerim, böylesi bir günde 3 Nisan gibi şehrimizin kurulduğu ve Türkiye'nin kurduğu bir günde böylesi bir göreve devralmaktan öncelikle şeref ve onur duyuyorum.
Buradan geçebiliriz.
Rabbim hayırlı eylesin. Rabbim hayırlı olsun başkanım. Hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah el birliğiyle.
Allah utandırmasın. Rabbim güle güle oturmak nasip etsin. Rabbim güle güle.
Biz aşağıda şeyi söylemiştik, turnikeler noktasında sağ olsun arkadaşlarımız onu kaldırmış. İnşallah şu ana kadar bizden önce birçok başkanımız burada hizmet etti. Allah onlardan razı olsun. Bugün sıra bize geldi. İnşallah bu 5 yıllık süreçte sunmuş olduğumuz vizyonu hayata getireceğiz. Tek gayemiz, tek çabamız bu olacak. Şehrimizi inşallah daha ileri, daha müreffeh bir seviyeye taşıyacağız. Bu hususta mücadelemiz budur. Ortak akılla, istişareyle, birlik, beraberlikle şehrimizi daha da iyi işler yapacağız. Ben bugüne kadar burada emek vermiş, Karabük'te hemşehrilerim için hizmet etmiş tüm arkadaşlarıma, belediye personeli olsun, kamu personeli olsun, Kardemir, hepsinden Allah razı olsun. Bugün menfaati, Karabük çocukların geleceği, Karabük'te ailelerin daha müreffeh bir Karabük'te yaşaması. Tek gündemimiz budur. Bunun için canla başla vekillerimize, il başkanımıza, belediye personelimize, yine mesai arkadaşlarımla arazide olacağız ve bununla beraber koşacağız bu hedefe inşallah. Şöyle söyleyeyim, buraya bir yerden gelmedik. Dün caddede kaldırımdaydık, bugün bu kata çıktık. O yüzden dün de orada hizmet ediyorduk. Cansiperhane, halkımızın telefonuna cevap veriyorduk. Bugün de burada ihtiyaca cevap vereceğiz. O yüzden elhamdülillah Rabbim bizlere, insanımıza, vatanımıza, memleketimize bir hizmet etmek için bir Mevzi emanet etti. Halkımız bir mevzi emanet etti. Biz bu mevziyi inşallah en iyi şekilde değerlendireceğiz. En iyi şekilde hizmet noktasında, icraat noktasında bu mevziye katkı vereceğiz.